Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi subhaneh ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdih ve bihi nesta'in. Bu onuncu meseleye bir hatime, bir sonuç bölümü olarak iki haşiyedir, dipnottur. Birincisi, bundan on iki sene evvel işittim ki en dehşetli ve muannit bir zındık, inatçı bir dinsiz, Kur'an'a karşı suikastını tercümesiyle yapmaya başlamış ve demiş ki, Kur'an tercüme edilsin, ta ne mal olduğu bilinsin. Yani lüzumsuz tekraratı, gereksiz tekrarları herkes görsün ve tercümesi onun yerinde okunsun diye dehşetli bir plan çevirmiş. Fakat Risale-i Nur'un cerhedilmez, yaralanmaz, çürütülmez hüccetleri, delilleri kat'i, kesin ispat etmiş ki, Kur'an'ın hakiki tercümesi, gerçek çevirisi kabil değil, imkansız, yapılamaz. Ve lisan-ı nahvi olan, gramer dili olan lisan-ı Arabi, Arap dili, Arapça yerinde Kur'an'ın meziyetlerini, üstün özelliklerini ve nüktelerini, inceliklerini başka lisan, başka dil muhafaza edemez, koruyamaz. Ve her bir harfi on adetten bine kadar sevap veren kelimat-ı Kur'aniyenin, Kur'an kelimelerinin mucizane, mucizeli ve cemiyetli, farklı ve çok şeyleri veya özellikleri kendisinde toplayan tabirleri, sözleri, deyimleri yerinde beşerin adi ve cüz'i tercümeleri, insanın basit ve küçük çevirileri tutamaz, onun yerinde camilerde okunmaz diye Risale-i Nur her tarafta intişarıyla, yayılmasıyla, yaymasıyla o dehşetli planı akim bıraktı, sonuçsuz bıraktı. Fakat o zındıktan, o dinsizden ders alan münafıklar yine şeytan hesabına Kur'an güneşini üflemekle söndürmeye, aptal çocuklar gibi ahmakane, ahmakça ve divanecesine çalışmaları hikmetiyle sebebiyle bana gayet sıkı ve sıkıcı ve sıkıntılı bir halette bir durumda bu onuncu mesele yazdırıldı tahmin ediyorum. Başkalarla görüşemediğim için hakikat-ı hali, durumun gerçeğini bilemiyorum. Gerçek durumu bilemiyorum. İkinci haşiye, ikinci dipnot. Denizli hapsinden tahliyemizden, serbest kalmamızdan sonra meşhur şehir otelinin yüksek katında oturmuştum. Karşımda güzel bahçelerde kesretli çokça kavak ağaçları birer halkayı zikir tarzında, zikir halkası şeklinde gayet latif, son derece güzel, hoş, tatlı bir surette bir şekilde hem kendileri hem dalları hem yaprakları havanın dokunmasıyla cezbekârane kendinden geçmişçesine ve cazibedarane, çekime kapılmışçasına hareketle raksları, dansları, kardeşlerimin müfarakatlarından, ayrılıklarından ve yalnız kaldığımdan hüzünlü, üzüntülü ve gamlı, kederli kalbime ilişti, dokundu. Birden güz ve kış mevsimi hatıra geldi ve bana bir gaflet bastı. Ben o kemali neşe ile, tam bir neşeyle, sevinçle cilvelenen, kendini belli edip gösteren o nazenin, nazik, narin, ince yapılı kavaklara ve zihayatlara, hayat sahibi varlıklara, canlılara o kadar acıdım ki gözlerim yaşla doldu. Kainatın süslü perdesi altındaki ademleri, yoklukları, firakları, ayrılıkları, ihtar ve ihsasıyla, hatırlatması ve hissettirmesiyle kainat dolusu firakların, ayrılıkların, zevallerin, yoklukların hüzünleri başıma toplandı. Birden hakikat-ı Muhammediye'nin, varlıkların ilk yaratılış gerçeğinin, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın getirdiği nur, ışık imdada yetişti. O hadsiz hüzünleri, sayısız üzüntüleri ve gamları, kederleri sürurlara, sevinçlere çevirdi. Hatta o nurun, Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın ışığının herkes ve her ehli iman gibi, her inanmış kimse gibi benim hakkımda milyon feyzinden, manevi bereketinden yalnız o vakitte, o vaziyete, o duruma temas eden, dokunan imdat ve tesellisi için Zat-ı Muhammediye'ye, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine karşı ebediyen sonsuza kadar minnettar oldum. Şöyle ki ol nazar-ı gaflet, o gaflet bakışı, o mübarek nazeninleri, nazik narin varlıkları vazifesiz, görevsiz, neticesiz, sonuçsuz bir aynı mevsimde görünüp hareketleri neşeden değil, güya sanki ademden, yokluktan ve firaktan, ayrılıktan titreyerek hiçliğe düştüklerini göstermekle herkes gibi bendeki aşkı beka, sonsuzluk aşkı ve hubbu mehasin, güzellik sevgisi ve muhabbeti vücut, varlığa sevgi ve şefkati cinsiye, insan sevgisi ve alakayı hayatiyeye, Hayata, ilgiye, bağlılığa medar olan, sebep olan damarlarıma o derece dokundu ki, böyle dünyayı bir manevi cehenneme ve aklı bir tazip aletine, azap, eziyet ve sıkıntı verme aletine çevirdiği sırada Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın beşere, insana, insanlara hediye getirdiği nur, ışık, aydınlık perdeyi kaldırdı. İdam, adem, yokluk, hiçlik, vazifesizlik, abes, boş ve gereksizlik, firak, ayrılık, fanilik, gelip geçicilik, son bulma yerinde o kavakların her birinin yaprakları adedince sayısınca hikmetleri, gaye ve faydaları, manaları, anlamları ve Risale-i Nur'da ispat edildiği gibi üç kısma ayrılan neticeleri, sonuçları, sebepleri ve vazifeleri, görevleri var diye gösterdi. Birinci kısım neticeleri, sonuçları. Sani Zülcelal'in esmasına bakar. Sonsuz büyüklük ve yücelik sahibi sanatkarın, yaratıcısının kutsal güzel isimlerine bakar. Mesela nasıl ki bir usta harika bir makineyi yapsa, onu takdir eden herkes o zata maşallah, barekallah deyip alkışlar. Öyle de o makine dahi, o makinede ondan maksut, ondan hedeflenen, istenen neticeleri, sonuçları tam tamına göstermesiyle, lisanı haliyle, hal diliyle, yapı ve işleviyle ustasını tebrik eder, alkışlar. Her zihayat, hayat sahibi varlık, her canlı ve her şey böyle bir makinedir. Ustasını, yaratıcısını tebriklerle alkışlar. İkinci kısım hikmetleri ise, zihayatın, hayat sahibi varlıkların, canlıların ve zişuurun, şuurlu varlıkların, bilinçli varlıkların nazarlarına, bakışlarına bakar. Onlara şirin bir mütalagah, şirin bir okuma inceleme yeri, birer kitab-ı marifet, birer bilgi kitabı olur. Manalarını zişuurun, şuur sahibi bilinci var, bilinçli varlıkların zihinlerinde, akıllarında ve suretlerini, görüntülerini kuvve-i hafızalarında, ezber güçlerinde, ezberleme yeteneklerinde ve elvah-ı misaliyede, sanal levhalarda ve alemi gaybın, gayb aleminin defterlerinde, daire-i vücutta, varlık dairesinde, varlık sahasında bırakıp, sonra alemi şehadeti, şehadet alemini, varlıklar alemini terk eder, alemi gayba, gayb alemine çekilir, bilinmezlik alemine çekilir. Demek suri bir vücudu, görünüşteki bir varlığı bırakır, manevi ve gaybi ve ilmi Anlam olarak gaybla ilgili ve bilgiyle ilgili çok vücutları, varlıkları kazanır. Evet, madem Allah var ve ilmi ihata eder, her şeyi kuşatır, elbette adem, yokluk, idam, hiçlik, mahv, fena, son bulma, hakikat noktasında gerçekte ehli imanın, inanan kimselerin dünyasında yoktur. Ve kafir münkirlerin, inkarcıların dünyaları ademle, yoklukla, firakla, ayrılıkla, hiçlikle, fanilikle, gelip geçicilikle son bulmakla doludur. İşte bu hakikati umumun lisanında, herkesin dilinde gezen bu gelen darb-ı mesel, atasözü ders verip der. Kimin için Allah var, ona her şey var. Ve kimin için yoksa her şey ona yoktur, hiçtir. Elhasıl sonuç olarak nasıl ki iman ölüm vaktinde insanı idam-ı ebediden, sonsuz idamdan, yokluktan kurtarıyor, öyle de herkesin hususi özel dünyasını dahi idamdan ve hiçlik karanlıklarından kurtarıyor. Ve küfür, imansızlık, inançsızlık ise hususan küfrü mutlak olsa, tam imansızlık, tam inançsızlık olsa hem o insanı hem hususi özel dünyasını ölümle idam edip manevi cehennem zulmetlerine, karanlıklarına atar. Hayatının lezzetlerini acı zehirlere çevirir. Hayatı dünyeviyeyi, dünya hayatını ahiretine tercih edenlerin kulakları çınlasın. Gelsinler, buna ya bir çare bulsunlar veya imana girsinler. Bu dehşetli hasarattan, kayıp ve zararlardan kurtulsunlar. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhansın ya Rab. Senin bize bildirdiğinden başka ne bilebiliriz ki? Her şeyi hakkıyla bilen, her şeyi hikmetle yapan sensin. Bakara otuz iki. Duanıza çok muhtaç ve size çok müştak, çok arzulu, istekli kardeşiniz Said Nursi.